Balkona çıktım da dineldim kaldım. Ağlıyorum gözlerim kör oldum sandım. Kardeş ben bu derdi gençlikten aldım. Kader böyle gitmiş ki ben ne diyeyim.
Allah Allah.
<laughs> Kardeş ben bu derdi gençlikten aldım. Kader böyle gitmiş kime ne diyeyim.
O ulan o. O.
Ver onu bana ver, onu bana ver. Portağı verdi.
İstemem evimden gurbete çıkmak, beni diyar diyar gezdiren vardır. İstemem evimden gurbete çıkmak, beni diyar diyar gezdiren vardır. Kimi deli dedi, kimisi ahmak, derdimi deftere yazdıran vardır vardır. Kimi deli dedi, kimisi ahmak, derdimi deftere yazdıran vardır, vardır.
Şunu değil ama.
Biz orada hep bunun kasetini dinliyoruz.
Sayın.
Vallahi.
Betona basıyorum, beton soğumuş, soruyorum doktora, yaram çoğumuş. Betona bastığımda beton soğumuş, sordum ki doktora, yaram çoğumuş. Sevdiğim yerinden fayda yokmuş, güver doktor beni, üme gideyim gideyim. Sevdiğim yerimden fayda yokmuş, güver doktor beni, üme gideyim gideyim.
Allah Allah getireyim şimdi.
Bunlar Keçiören'de yattığım türküler. Keçiören'in yolu emirli misin? Ellerin arkada demirli misin? Keçiören'in yolu emirli misin? Ellerin arkada demirli misin?
Ağladı, ağladı.
Sağ derim sana hey zalim kardeş, görüşe gelmeye de yeminli misin aman.
Döndüğü de çağırıyor.
Sana diyorum sana hayırsız kardeş, görüşe gelmeye yeminli misin aman.